Bugün Abdullah Bey'le konuşmaya gittim.
Ne? Kızım niye bana da söylemiyorsun? Ben de gelir Apo'yla iki çift laf ederdim.
Annem delirmekte haklı gerçekten Alev.
Şaka yaptım, şaka, atarlanma hemen.
Ya bunun şakası mı olur Allah aşkına?
Tamam tamam, anlat hadi, ne diyor Apocan?
Ya ne yapabilirim diye sordum. Onun gibi ol dedi. İlgili ol dedi. Ayna ol dedi. Yani.
Demek ki Apo da anladı senin robotik olduğunu.
Sen bugün şakacı moddasın anlaşıldı yine.
Ya tamam da yani sen de birazcık fazla ciddisin. Böyle biraz soğuksun. Adam haklı yani.
Sağ ol Alev ya. Vallahi çok güzel moral veriyorsun.
Bak aklıma ne geldi. Şimdi sana ayna ol demiş ya.
Hı.
Acaba diyorum sen de ona, onun sana yaptığının aynısını mı yapsan?
Neyin aynısı?
Evlilik teklifi.
Yok artık Alev.
Ne gözlerini açıyorsun öyle? Ne var bunda? Ya sen bu adamı kazanmak istemiyor musun? Ay ben olsam var ya şimdiye kadar çoktan kapısına dayanmıştım, naralar atıyordum.
<laughs> O sensin canım.
Sen beni dinle, kesin çözüm.
Yok hayatım, benlik şeyler değil öyle şeyler.
Tamam işte, senlik olmayan şeyi yapman lazım zaten.
Eskiden 3 işte çalıştığım bile olurdu. Oradan oraya.
Peki senin kocan çalışmıyor mu Gülden?
Yok be Sönmez abla. Kocam hayırsızın teki. Çalışmaz. Sabahtan akşama yatar. Kahveye gider.
Çocuklarla da mı ilgilenmiyor?
Nerede? Ay sanki onları babamın evinden getirmişim gibi.
Bütün herkesin yükü senin omuzlarında ya.
Vay soysuz vay. Senin kimin kimsen yok mu kızım? Al çocuklarını git ailenin yanına. Ne diye çekiyorsun bu adamı?
Ailem istemez ki.
Nasıl istemez?
Bizim oralarda öyle. Öyle dul olacağına, evde kalacağına bir kocan olsun ama hayırsız olsun.
Kızım, sen yine de bir ihtiyacın olduğunda bize söyle olur mu? Mustafa'ya da söyleyebilirsin, bana da.
Evet evet, sakın çekinme.
Allah razı olsun.
Ay.
Toplaşın, toplaşın, toplaşın.
Ne oluyor?
Akşama bir organizasyonumuz olacak.
Ne organizasyonu kızım?
Anlatacağım ama Mustafa'nın bir şey yapması lazım önce.
Ne yapayım?
Akşama amcanı buraya getirtebilir misin?
Olur, denerim.
Deneme, getirt.
Tamam, getirteyim de neden?
Anlatacağım sonra. Ama sen şimdi amcanı ara, tamam mı? 8'de burada olmasını sağla ama bizden sakın bahsetme.
Tamam. Peki.
Hadi.
Bana bak, ne korkutuyorsun çocuğu?
Aa, korktu mu ya? Ben hiç fark etmedim.
Neler oluyor Alev, anlatsana.
Bak şimdi dinle Sönmez Sultan.
Efendim Mustafa.
Amca nasılsın?
İyiyim koçum, sağ ol. Sen nasılsın? Bak bizi ihmal ediyorsun bu aralara. Şirkette göremiyoruz seni, özledik.
Tamam amca, merak etme. Aklımda.
Yok bu oğlum, takılıyorum ya. Sen nasıl mutluysan öyle olsun. Bizim için sorun yok.
Allah senden razı olsun amca. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Ya ben seni şey için aradım amca.
Söyle bakalım.
Eğer işin yoksa bugün iş çıkışı gelsen buraya, lokantaya uğrasan bana olur mu?
Olur. Kötü bir şey yok değil mi?
Yo, bir sorun olduğundan değil. Yo. Bir menü hazırladık da ilk sana denetmek istedim.
Tamam. Teşekkür ederim Mustafa. Sen istersin de gelmez miyim ya?
Ben isterim. Başkası istemez. Tamam amca, o zaman 8 gibi gelsen çok iyi olur.
Tamam koçum, gelirim. Hadi görüşürüz, sağ ol.
Görüşürüz, selametle. İşlem tamam.
Bir de şunlara bakabilir miyim?
Tabii. Yalnız genelde muhafazakar aileler gümüş tercih eder.
Nasıl yani? Bunun altın gümüş ayrımı mı var?
Altın ve ipek erkeğe haram kılındığı için muhafazakar aileler gümüş alyans tercih eder.
Allah Allah. Hiç daha önce böyle bir şey duymamıştım.
Siz hangisini düşünürsünüz? Altın mı, gümüş mü?
Merhaba, ben Ömer Ünal Bey'le görüşecektim.
Tabii, sizi odasına alıp bekleteyim. Ömer Bey Cuma'ya gitti. Yarım saate gelir.
Korktum Ömer. Çok korktum.
Ya hayatım, neden korkuyorsun? Yani evlenip seni eve kapatacağımı falan mı düşünüyorsun? Yahut ne bileyim evlendikten sonra kafanı kapatmamı falan mı isteyeceğimi düşünüyorsun? Bu mu geliyor aklına?
Hayır. Ya tabii ki öyle bir şey değil.
Ne o zaman?
Ömer, arkadaşım bile bugün turistler yan masada içki içiyor diye olay çıkardı.
Kıvılcım, bence senin hayatının sınavı bu.
Anlamadım. Ne demek bu şimdi?
Yani medeni insan olmak demek, herkesin düşüncesine saygı göstermek demek değil mi? Ama sen senin fikrine yakın olmayan birini gördüğün zaman hemen kılıcını çekiyorsun ona karşı.
Şöyle vereceğim.
Buyurun.
Teşekkürler.
İyi günler, yine bekleriz.
Hoş geldin.
Kıvılcım?
Evet. Hep sen mi sürpriz yapacaksın? Bu sefer de ben sürpriz yapayım dedim.
Yani ne diyeyim? Gerçekten sürpriz oldu. Beklemiyordum böyle bir şey.
Seni çok seviyorum Ömer. Seni asla kaybetmek istemiyorum. Evet. Bazen katı ve kuralcı birisi olabiliyorum. Benim mizacım bu. Ama eğer istersen senin için bu yönlerimi törpülemek için çabalarım. Ve senin bizim için yaptığın her şeye minnettarım.
Yok artık.
Bunu sen istedin. Artık sen ne yaparsan ben de aynısını yapacağım.
Hayır demem.
Ömer Ünal, benimle evlenir misin?
İki tane alyans var.
Evet. Biri altın, biri gümüş. Sen nasılsan ben seni bundan sonra öyle kabul edeceğim. Bu yüzüklerden istediğini seçebilirsin.
Kıvılcım Arslan. Teklifini kabul ediyorum tabii ki.
O zaman evet mi?
Tabii ki evet.